Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün sizlere en sevdiğim ikinci konu olan olasılıktan mükemmel bir soru seçtim. En sevdiğim konuyu bilenler eğer biliyorlarsa gerçekten yorumlarda belirsinler arkadaşlar. Arkadaşlar sorumuz Karekök AYT Matematik Soru Bankası kitabından gerçekten harika bir soru. Haydi gelin soruyu okumaya başlayalım. Elinde bir zar ve bir madeni para bulunan Zehra. Parayı attığında yazı gelirse zarı bir defa, tura gelirse zarı iki defa atıyor. Bu atışlar sonucunda zarın üst yüzeyinde görünen sayılardan en az birinin asal sayı olma olasılığını soruyor arkadaşlar soru. Şimdi bakın bir zarı ilk önce parayı atıyor arkadaşlar. İlk önce madeni parayı attı. Şimdi bakın madeni parayı atarsa ya yazı gelir arkadaşlar ya da tura gelir. Yazı geldiğinde arkadaşlar zarı bir defa atacak. Tura geldiğinde zarı iki defa atacak. Şimdi biz bunların atışlarını birazdan yapacağız. Bunlar da diyor ki en az birinin asal sayı olma olasılığını diyor. Şimdi yazı attığını düşünelim arkadaşlar. Bakın biz parayı attık. Madeni parayı. Yazı gelme olasılığımız nedir? 1 bölü 2'dir. Tamamdır, bu cepte. Şimdi çarpı diyeceğiz. Asal olma olasılığını soruyor. Şimdi en az bir diyor ya, burada zaten bir kere attığımız için bunun kesinlikle ne gelmesi gerekiyor? Asal gelmesi gerekiyor. Bakın bir zarın yüzeyindeki sayılar nelerdir? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu sayılardan hangileri asal? 2, 3 ve 5. Yani toplam 6 durum söz konusu. Bunlardan 3 tanesi asal olduğu için 3 bölü 6 nedir arkadaşlar? Asal gelme olasılığıdır. Bunu hallettik. Bakın yazı geldiğinde asal gelme durumumuz bu şekilde. Burada zaten sıkıntı yok. Sıkıntı burada çünkü burada iki kere para atacağız. Şimdi tura atma olasılığımız arkadaşlar bizimle gene 1 bölü 2. Fakat turayı atınca biz iki kere ne yapacağız? Zar atacağız. En az birisinin de asal olmasını istiyor. Nasıl olabilir arkadaşlar? Birinci zarımız asal olabilir, ikincisi asal olmayabilir. Birinci zarımız asal olmayabilir, ikincisi asal olabilir. Ya da arkadaşlar ikisi de asal olabilir. Yani bakın 3 durumda da en az bir tane asal gelmiş oldu. Konuşamadık. O zaman bu 3 durumu da incelemem gerekiyor. Bakın hepsini 1 bölü 2 ile çarpacağım için ben toptan 1 bölü 2 parantezini aldım. Şimdi bakın. Birinci zarın asal gelme olasılığı, pardon, aynen birinci zarı attım. Asal gelme olasılığı nedir? 6 tane zardan 3 tanesi geliyordu. 3 bölü 6 çarpı ikincinin asal gelmeme olasılığı. Arkadaşlar o da nedir? Asal gelmeme olasılığı 3 bölü 6. Çünkü neden? 1, 4 ve 6 olmak üzere 4, 3 tane gene asal olmayan sayımız var. Devam ettim arkadaşlar. İkincisinde, ikinci atışımda, ikinci durumumda daha doğrusu birincisi asal olmayacak, ikincisi asal olacak. Zaten bunun aynısı değil mi arkadaşlar? Gene 3 bölü 6 çarpı 3 bölü 6'dır. Artı dedim. Diğer durum arkadaşlar ikisinin de asal olma durumu. Arkadaşlar zaten ikisinin de asal olma durumu gene 3 bölü 6 çarpı 3 bölü 6. Farklı gelecek deseydi ne yapardım? İkincisini birinci daha gelemeyeceği için mesela burada 2 geldi. Ne yapardım?
3 ile 5'ten iki tanesinden birini seçerdim. Bunu 2 bölü 6 yapardım. Fakat soruda öyle bir şey dememiş. Farklı olacak diye. Sorumuz bitti aslında. Şu işlemleri yapalım. Umarım arkadaşlar anlamışsınızdır bu mantığı. Bakın 1, 3 bölü 6'lar zaten 1 bölü 2 eşit. 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'yi çarptım. 1 bölü 4 cepte. Artı 1 bölü 2 çarpı. Arkadaşlar şunların hepsi 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 olduğu için şu üçü de ne yapıyor? Hepsi 1 bölü 4. 1 bölü 4, 1 bölü 4. Ne yaptı? 3 bölü 4 yaptı. Şimdi 1 bölü 2 ile 3 bölü 4'ü çarparsam arkadaşlar 3 bölü 8 yapar. Yani şurada 1 bölü 4 artı 3 bölü 8 kaldı en son olarak. 1 bölü 4 ile 3 bölü 8'i toplarsam da cevabımız ne gelir? 5 bölü 8. Tabii bunu yüzdeye çevireceğiz. Ne yaparız arkadaşlar? Yüzde çarpmamız yeterlidir. 100'ü 4'e böldüm 25. 8'i 4'e böldüm 2. 2'ye böldüm 2'ye böldüm 12,5. 12,5'ta da 5'i çarptım arkadaşlar. %62,5 geldi. Şimdi arkadaşlar bu soruda şu çok önemliydi. Bir tane asal gelmesi lazım ya şurada en az bir tane. Şurada şunlardan birini seçip diğerini seçmezseniz nasıl olsa hocam ikisinde de bir tane asal vardı derseniz elenirsiniz. Çünkü bunların sırası da önemli. Birinci zar asal gelmesiyle ikinci zarın asal gelmesi farklı durumlar arkadaşlar. Yorumlarda bunu soracağınız için ben şimdiden söyleyeyim. Umarım açıklamasını güzel yapabilmişizdir. Arkadaşlar hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayalım. Bir dahaki videomuzda görüşene dek matematikle kalın. Hoşça kalın.